Demek benim kız kardeşim Bella'yı seviyorsun ha? Ama kız kardeşim Bella'yla daha ilgilenmiyorsun. Kardeşim Bella'yı gönderdim gitti şimdi babayla. Ben de gideceğim. Bizon, bana bak. Gideceğim ama senin işini bitirmeden gitmeyeceğim Bizon. İşini bitirmeden gitmeyeceğim. Sen artık bu ölümü hak ettin. Hak ettin. Benim kardeşim ölmeyecek. Ben gidip bunu tüm yere yayacağım. Lan sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Kimsin lan sen? Önce senin işini bitirmek lazım demek ki. Senin işini bitirmek lazım. Ama bırak. Birinci bizonun işini bitireyim. Sana döneceğim. Döneceğim sana. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar, Pitbull Bizon'un bildiği sarı cenaze bir tane köpek evimizi basmıştı ve sarı cenaze onunla kapışmıştı arkadaşlar. Sarı cenaze onu çok fena dövmüştü. Sarı cenaze biliyorsunuz Bella'nın abisi. Bugünlerin seriye o efsane bir köpek geri dönüyor. Arkadaşlar, umarım hepiniz ölenlerden birisinin geldiğini fark ettiniz. Umarım Oscar'ın, ne bileyim, Oscar'ın, Korsan'ın falan geleceğini düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, o değil. Çok fena bir köpek geliyor. Arkadaşlar, hadi hep görelim bakalım kim o. Sen şimdi işin bitiyor. Benden başka senin işin bitirecek köpek doğmadı bile. Hey sen! Sarı cenaze! Orada dur. Artık bu Pitbull ailesine zulmedemezsin. Ah! Kimmiş lan benim zulmümü durduracak? Sen. Sen. Tony? Senin burada ne işin var? Ne işin? Bunlar benim ailem sayılır sarı cenaze. Benim üvey babam Leo. Benim babam artık Leo. O benim üvey babam. Beni üvey evladı yaptı. Bana bak. Bu benim üvey abim Bizon. Abim Bizon'a dokunacak hayvan senin gibi zayıf bir köpeklerden değil, tamam mı? Hayır. Ben seni döverim. Döverim ben seni. Hayır, dövemezsin. Yapma bunu. Yapmam. Yapma bunu. Yapma bunu.
Sen kaşındın. Senden güçlüyüm ben. Güçlüyüm Tony. Güçlü. Döveceğim seni Tony. Döveceğim. Dövemiyorum seni. Ama nasıl? Nasıl mı? Senden sonra ben de çok dövüşe katıldım. Benim adım Tony. Ben Tony'nin oğluyum. Tony'nin. Arenalar Fatih Tony'nin oğlu. Artık babasının adını yaşatmak için arenalara geri döndü. Ve kız kardeşini, ne bileyim arkadaşı Escobar'ı, prensesi, hepsini kurtarmak için, kardeşi Şeker, her şey, herkesi kurtarmak için, ailesini, arkadaşlarını kurtarmak için babasının adını yaşatmaya çalıştı. Ve bunu yapabildi de. Senin gibi zayıf da değildi. Değildi, tamam mı? Lan! Oha! Nasıl dövüyor lan? Helal lan sana. Helal oğlum Tony. Helal lan. Biraz zor deviriyorsun, evet. Dayanıklı ama. İyi dövüyorsun yani. Helal derdim ben senin gibi köpeğe. Helal. Oyun nasıl olur tamam. Lan. Sen nasıl dövüyorsun onu? Nasıl ama? Benim dövemediğim hayvanı nasıl dövüyorsun sen? Yeter artık. Yeter. Pes et. İşte dayak yersin. Söyle lan. Söyle. Alman kurdu Tony. Sen kralsın. Arenalar Fatih'sin. Söyle lan. Alman kurdu Tony. Sen en iyisisin. Sen en güçlüsün. Senden güçlüsü yok. Sen canavarsın. Canavar Alman kurdu Tony'sin sen. Sen kralsın. Lidersin. Herhalde ben herkesten güçlü ve her şeyin üstündeyim artık. Bunu zaten herkes biliyor. Oha! Sen ne yaptın Tony? Ne yaptın lan sen? Tony Junior. Bizon abi. Emir artık değişti. Arenalar Fatih artık sen değil. Sen değilsin. Artık benim Arenalar Fatih. Oha lan! Resmen bana artistlik yapıyor lan bu enik. Allah'ım, beni döveceğini düşünüyor. Bu enik bana artistlik yapıyor lan. Ya artistlik falan yapmıyorum Bizon amca. Ben asla kendimden büyüklere artistlik falan yapmam. Sadece söylüyorum. Yani arenalar Fatih benim. Dövüşmek istiyorsan arena şurada. Girelim kapışalım istersen.
Girelim kapışalım istersen. Dövüşmek mi? Ha yok yok, sağ ol oğlum, dövüşmek istemem ama yani kaşınmazsan tabii, beni döveceğini falan ikna etmezsen. Şşt oğlum Tony Junior lan sen intikam falan peşinde değilsin değil mi? Babanı öldürdüm ya. Aa, değilim Bizon amca. Olmalı mı intikam benden? He? Yok yok, intikam falan yok, istemiyorum. Yani sen bunları biliyorsun. Ben senin babanı bilerek öldürmedim Tony. Bak ben senin babanı bilerek öldürseydim şimdi baban var ya şimdi şimdi sen benden intikam almaya çalışırdın değil mi? Yani bilerek öldür. Vallahi vallahi arkadaşlar ben fena konuşursam abi vallahi ben fena konuşursam bu beni dövecektir ha. Boşuna demiyoruz. Boşuna demiyorum ben. Arenalar Fatih'im ben Bizon amca. Yani artistlik yaparsan dövmeye kalkabilirim. İntikam peşinde falan değilim. Oğlum olma. İntikam falan peşinde olma. İntikam kötü bir şey biliyor musun? Ben intikam asla sevmem. Sen de umarım sevmiyorsun. Ben intikam ne zaman sevmiyorum? Babam. Ben intikam ne zaman sevmiyorum? Ben çünkü intikam o anda sevmiyorum ki. Yani birisini öldürdüler mi? Sen benim babamı şimdi öldürdün ya. Şimdi intikam peşinde değilim. Çünkü dedem Leo, babam Leo ile konuştum. Konuştum artık. He, şimdi konuşmasan intikam peşindeydin yani. Neyse. Senden korktuğum için artık videonun sonunu getirmek istiyorum. Artık videonun sonu. Vallahi böyle giderse kapışmak üzerinde kalacak benimle. Oğlum buna bakın lan. Bir de artistlik yapıyor enik. Beni döver falan. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben niye dayak yedim? Labrador Oscar'la konuşacağım. Konuştuktan sonra da konuşmadan önce ama bu Tony ile kapışmak lazım. Fena artistlik yapıyor. Ben bunu döverim ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu çizim gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar Alman kurdu Tony'nin yavrusu Bizon'u kurtardı. Arkadaşlar Tony Junior çok güçlü ve hayvan olarak dönmüş arkadaşlar. Onu zaten biliyordunuz, Tony'nin Esko eğitimi vardı. Aynı şekilde Escobar'ın da Esko eğitimi vardı. Ve Bizon buna çok şaşırdı ve arkadaşlar bu niye karı cenazeyi görmediği için şaşırdı ve gelen bölüm umarım Alman kurdu Tony ile Bizon'un kapışması izleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar bu kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.